Merhaba Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Ben şimdi sizler için ikili fallardan kapattım. Niyette bulunabilirsiniz, istediğiniz bir şey için odaklanabilirsiniz. İkisini de farklı niyetler ya da e, farklı bir kişi için birini tutabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız, hangisi size daha yakın geliyorsa o fincana odaklanın, bir niyette bulunun. Ben de yorumlamaya çalışayım. İlk önce bu kırmızı objeli fincandan başlamak istiyorum sevgili takipçiler. Bakalım bu fincanı seçen takipçiler için niyetinizde neler çıkmış hep birlikte bakalım. Ben de yorumlamaya çalışayım. Evet, ilk önce şöyle bir açıyorum. Yarın bir ay doğuyor hanenize. Güzel bir fal inşallah çıkar sizin için. Evet, şöyle size içini göstermek istiyorum. Bakalım. Burada bir e, kutlama var. Yani bir düğün, sanki bir düğün evinde böyle bir kalabalık içindesiniz. Yani e, şöyle söylemek istiyorum. Niyet ettiğiniz e, bir yakınınızın e, evliliğiyle alakalıysa ya da siz e, sizin içinse, siz kendi için kapattıysanız e, bir evlilik burada gözüküyor. Bir beraberlik var. Bunu evliliğe taşıyacaksınız. Ya da dediğim gibi bir yakınınız olabilir. Onun e, böyle güzel bir gününe şahit olabilirsiniz sevgili takipçiler. Çok nasipli bir işiniz var ama önünde bir engel var. Yani size gelmesi aslında çok kolay ama sanki biri pürüz çıkarıyor. Yani böyle bir sorun çıkarıyor. Bu haber size gelemiyor. Böyle nasipli bir iş size gelemiyor gibi ama neyse bu sorun, sıkıntı ortadan kalkacak. Yine siz istediğiniz bu haberi, güzel olayı yaşayacaksınız, alacaksınız. Çok güzel bir haber, sevineceğiniz bir haber olacak bu. Bir köprüsünüz, yani iki kişi arasında sürekli kalmış, ezilmiş, sıkılmış bir insansınız. Bir köprü olmaktan, bir terazi olmaktan, bir şeyleri dengelemekten açıkçası yorulmuşsunuz. Bu insanlarla oturup uzun uzun ilerisiyle ilgili konuşma yapacaksınız. Sanki bir büyüklük yapıyorsunuz, onlara bir yol tayin ediyor olabilirsiniz. Bu işin içinden nasıl çıkarım diye düşünüyorsunuz aslında. Bir telefon görüşmeniz var. Sizi böyle hayretlere düşürecek, çok şaşıracağınız, aynı zamanda sevineceğiniz bir telefon konuşması, bir telefon haberi alabilirsiniz sevgili takipçiler. Ee, dediğim gibi ev kalabalık, haneniz kalabalık. Bu bir düğün evi gibi, yani bir kutlama, bir düğün var burada ve herkes toplanmış. Bu evlenecek çifti çok büyük kısmet, nasip bekliyor. Yakın zamanda böyle güzel bir yola koyuluyorlar, yola çıkacaklar. Yolları gerçekten açık, böyle hiç dümdüz güzel bir yol çıkmış kendilerine.
Kendinizi bir konuda arındırıyorsunuz, sıkıntılardan böyle e, tamamıyla kopmak istiyorsunuz ve bazı insanlardan uzaklaşabilirsiniz. Bir şeyi tutmuşsunuz, zorla çekiştiriyorsunuz. Sanki bir yola gideceksiniz, bir yere gideceksiniz. Bu tatil olabilir, farklı bir yerde yerleşmek olabilir, farklı bir şehire gitmek isteyebilirsiniz. Sanki sizinle gelmek istemeyen ama böyle çekiştirerek, belki de böyle zorlayarak gelecek bir insan. Bir insanla uğraşmak aslında sizi yormuş şu sıralar, özellikle fazlaca yormuş. Ama bu insan yine eninde sonunda sizinle geliyor, yola çıkıyor. Böyle şans sizden yana olacak. E, hanenizde çok güzel, hep sevinçli haberler olacak. Hep böyle e, evlilikle ilgili, ilerisiyle ilgili güzel planlar. Ondan sonra e, ve bu planların da gerçeğe dönüşmesi sizi çok mutlu edecek. Bir insanın mutluluğuna kendinizi çok adamışsınız. Ailenize çok düşkünsünüz. Aileniz aynı zamanda sizinle ilgili kararlarda kendiniz size saygıda bulunuyorlar. Yani saygı gösteriyorlar. Tüm kararlarınıza saygı göstermişler şu güne kadar ama bir yerde bir tıkanıklık var. Yani sanki ailenizde, evinizin içinde bir şeyi böyle kabul ettirmek için böyle çok çaba sarf ediyor gibisiniz ama yine sonunda sizin istediğiniz olacak. Çünkü gerçekten böyle tuttuğunuzu koparan bir karakteriniz var, sağlam bir karakteriniz var. İstediğinizi elde etmeden bırakmıyorsunuz. Güzel bir çabanız, güzel bir böyle azminiz var ve bunun karşılığını zaten güzel bir şekilde alacaksınız. Dediğim gibi bir ay var, hanenizin içinde bir ay doğuyor ve siz bir şeye imza atacaksınız. Yani dediğim gibi bekarsanız evleneceksiniz, belki nikah şahidi olacaksınız, belki işle alakalı bir anlaşma, belki alım satım. Hani bunun örneklerini çoğaltabiliriz. Dediğim gibi nasıl bir hayatta yaşantı sürüyorsanız bunu kendinize şekillendirebilirsiniz sevgili takipçiler. Ama bir insanın mutluluğu sizi çok duygulandırıyor. Sevinç gözyaşınız var burada. Sevinç gözyaşısı çıkmış. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Evet. Tabakta da böyle dağ gibi birikmiş sanki bir iş var. Yani dağ gibi birikmiş bir iş sizi bekliyor. Ama siz bu işi e, layığıyla başarıya ulaştıracaksınız, çıkaracaksınız. Çünkü burada upuzun bir e, yol var.
Bu yolun sonunda da zaten selamete
Çıkıyorsunuz, istediğiniz e, bir şeyi elde edeceksiniz. Bir U dönüşü var. E, bir şeyi sanki e, böyle büyük konuşmuşsunuz ama gururunuza yedirip de sanki o işi yapamıyorsunuz. Yani ben bunu yapmam, ben bunu kabul etmem. Böyle kafanızda bazı şeyleri böyle düşünüp bir insana söylediğiniz için sanki gurur yapıp da U dönüşü yapamıyorsunuz. Yani aslında o işe tekrar geri dönmek istiyorsunuz ama Belki de size fikir verecek bir insanın böyle nasihatını dinleyeceksiniz. Dediğim gibi bir işin içinde kendinizi bulacaksınız. Doğru bir yoldasınız. Yolunuz aydınlık, temiz, güzel çıkmış. Burada bir takım bir insanlar sizin için böyle sanki aleyhinizde konuşuyorlar. Yani yaptığınız birçok iyilik sanki yakın çevrenizde özellikle. Bu insanlar çünkü uzakta değil. Böyle yakınım dediğiniz kişiler, insanlar olabilir. Birçok böyle hep sizin böyle negatif şeylerinizi, hep eksi şeyleri böyle gündeme getiriyorlar, konuşuluyorsunuz bir ortamda. Sakın böyle duyduğunuz zaman sinirlenmeyin, öfkelenmeyin. Sadece konuşarak, konuşmakla kalıyorlar. Sadece sizin belki de dedikodunuzu yapıyorlar ama yaptığınız birçok iyiliğin, başarının böyle perdelenmesi, görmezden gelinmesi sizi üzmüş. Belki bu insanlara biraz mesafe koyarak kendinizi belki daha sakinleştirebilirsiniz aslında. Kendinizi üzmeyin. Çünkü dediğim gibi bazen meyve veren ağaç taşlanıyor ne yazık ki ve hani taşlar insana da çok uzaktan gelmiyor. Sadece bunlar sizin için değil. İnsan genelinde yaşadığımız hayatta ne yazık ki böyle. Bakın burada bir e, horoz tavuk çıkmış, yani bir adak niyet var. Bir işten kurtulmak ya da bir işten e, başarıyla e, sonuçlandırmak bir işi. Belki de istediğiniz, beklediğiniz bir şeye kavuşmak adına bir niyette bulunmuşsunuz ve siz bu niyetinizi yapacaksınız. Çünkü burada adağınız çıkmış sevgili takipçiler. Sadece böyle kendinizle kaldığınız zaman bazı şeyleri çok büyütüyorsunuz. Evhamlı bir kişiliğe sahipsiniz. Zaman zaman böyle canınız sıkılıyor, umutsuzluğa kapılıyorsunuz. Çok ince detaylara takılıyorsunuz. Fakat şu zamanda sizin için önerebileceğim, hani zaten sıkıntılarınız böyle hep sizi bir sıkıştırmış, bir çıkmaz noktaya getirmiş. O yüzden biraz anı yaşamalısınız şu an için. Yaşadığınız şeylerin ne kadar yoluna girdiğini, hani bir su akacak ve yolunu bulacak, aynı onun gibi siz de kendi yolunuzu çizeceksiniz ve dediğim gibi belki de bazı insanları utandıracaksınız. Çünkü biraz bunun için sanki gayret ediyorsunuz. Bazı şeyleri böyle işte ben yaptım diyerek gururlanarak etrafınızdaki insanlara da gösterme çabasındasınız. Ama bunu en kısa zamanda başaracaksınız, yapacaksınız. Hiç merak etmeyin. O yüzden e, şu an umutsuzluğa kapılmayacaksınız. Hanenizde çünkü bir aydınlık var, e, güzel bir ışık var. Sanki bu Aydınlık ışık sadece sizi değil, ailenizi ve e, sizi seven insanları da aydınlatıyor, sevindiriyor sevgili takipçiler. Dediğim gibi her şey, e, sorunlar, sıkıntılar geride kalıyor. Bu U dönüşünü yapın. Hani e, bazen zaman zaman hayatta hep büyük konuşuyoruz ama e, bizim için aslında ne iyiyse, bize ne iyi geliyorsa onu yapmalıyız. E, bazı şeyleri de şu an ertelemeyin. Hani tam zamanı e, olabilir. Hani yapmak istediğiniz şeyi başarmak adı altında. Hani bir adım atarsanız şu an için belki de en doğru zaman olacak sizin için sevgili takipçiler. Ve e, şunu söylemek istiyorum. Bir e, hani bir konuda çok gel git yaşıyorsunuz ama e, sanki bu sefer mantıkla değil de duygunuzla hareket edecek gibisiniz. Çünkü şu sıralar biraz duygusal düşünüyorsunuz, duygusalsınız, böyle duygularınızla hareket edeceksiniz ama dediğim gibi duygularınızla hareket edeceğiniz belki de bir şeye böyle duygularınızla adım atıp karar verip adım atacaksınız sevgili takipçiler. Evet, inşallah bundan sonra istediğiniz her şey gerçek olsun. Falınızda, niyetinizde neyse istemiş olduğunuz, beklediğiniz haber ya da olay gerçeğe dönüşsün inşallah. Ve son kez şunu söylemek istiyorum. Canınızı sıkan konuları en kısa zamanda çözüme ulaştıracaksınız. O yüzden umutsuzluğa kapılmak yok diyorum sevgili takipçiler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Evet sevgili takipçiler, şimdi de bu fincanı seçen takipçiler için bu fincanı yorumlamak istiyorum. Bakalım sizin niyetinizde neler çıkmış. Hep birlikte bakalım. Ben de değerlendirmek, yorumlamak istiyorum. Şöyle içini size bir göstermek istiyorum. Burada yüklü bir eşyanın, sanki bir kamyon eşya sizin evinize geliyor. Yani bir taşınmak söz konusu olabilir. Böyle bir niyetiniz varsa belki bunu gerçekleştireceksiniz. Yani bir haneden başka bir haneye geçiş olabilir. Çünkü bir kamyon eşya gözüküyor. Ya da yeni evlenecek olan bir insan varsa yakınlarınızda ya da sizseniz eğer, güzel eşyalar, böyle bir kamyon dolu dolu eşya geliyor. Burada bir insanın elinden para alacaksınız. Yani elinize geçecek olan bir para, bir başarı var arkasından da. Yani önce para geliyor, arkasından da bir başarı kazanıyorsunuz. Eski bir yakınınız var, eski bir dostunuz var. Sanki bir yolda bu insan. Size en yakın zamanda bu kişi geliyor. Belki de böyle büyük bir özlem gidereceksiniz, büyük bir hasret gidereceksiniz eski bir dostunuzla. Ve şu sıralar böyle sürekli arkadaşlarınızla zaman geçirip böyle zaman ayırarak güzel vakitler geçireceksiniz. Yani sosyal hayatınızda daha böyle dışarıya
Zaman ayıracaksınız. Bakın burada bir insanla güzel bir yemek yiyorsunuz. Yani hayatınızda bir, biri varsa şayet sevdiğiniz bir insanla oturup baş başa yemek yiyor olabilirsiniz. Siz e, bir insanın kalbini kazanmak için e, hani her şeyi yapabilirim e, modundasınız. Gerçekten o insanın e, sizi e, görmesi, sizi anlaması, işte sizin onun sevgisini kazanmanız için böyle bir çaba içerisindesiniz ama bu çabanız boşa çıkmayacak. Gerçekten karşı, karşıdaki kişinin kalbini kazanacaksınız sevgili takipçiler. Bakın burada e, gözyaşları var ama hep dışarıda kalmış. Yani geçmişte yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar, e, ağladığınız dönemler, kendinizi böyle rahatlatarak ağladığınız zamanlar hanenizin dışında, kendinizin dışında kalıyor. Şu an için dediğim gibi sevdiklerinize zaman ayıracaksınız. Güzel böyle beraberlikler, paylaşımlar olacak ve siz bir insana belki de bir sırrınızı açacaksınız, paylaşacaksınız. Yani böyle çok konuşmaya şu sıralar sanki ihtiyacınız var. O yüzden sosyalleşmeye ihtiyacınız var. Sosyalleşiyorsunuz da aynı zamanda. Bu gelecek olan dostunuz da size birçok böyle artılar katacak hayatınızla ilgili, yaşanmışlıklarıyla ilgili işte tecrübeler olabilir, manevi anlamda destekler, konuşmalar geçecek aranızda. Böyle hep bir hayal ettiğiniz bir, nasıl söyleyeyim, sanki bir ormanda böyle tek katlı bir ev, yani siz bir mal sahibi olabilirsiniz. Yani tek katlı bir ev, işte yazlık, böyle köyde köy evi gibi böyle kaçıp kafa dinleyip zaman zaman kendinizi böyle rahat hissedeceğiniz bir yer olabilir. Yani küçük bir şey hayal ediyorsunuz ve bu hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hane ile ilgili dediğim gibi böyle bir yazlık gibi düşünün ya da böyle bir köy evi gibi düşünebilirsiniz. Böyle e, engebeli bir hayat hani yaşamışsınız, bir iniş bir çıkış, böyle hep dönemeçler falan e, çıkmış önünüzde. E, iki kişiden yardım almak istiyorsunuz. Şu an sanki maddi anlamda biraz e, dar ve sıkışık bir andasınız. E, bir takım şeyler işte yenilemek istiyorsunuz. İşte bu eşya olabilir, dediğim gibi evliliğe adım olabilir. Bir ev yapma aşamasında maddiyata e, biraz daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. E, ama size gerçekten hani e, acilen yetişecek iki kişi olacak e, yaşamınızda. İki, iki kişi size maddi anlamda gerçekten destekte bulunacaklar. Bir hedef belirlemişsiniz kendinize ve bunun için çok çalışmışsınız. Yani sanki masa başında oturuyorsunuz ve konumla ilgili, yani işinizde başarınızla ilgili bir yükselme e, istiyorsunuz. Bir terfi olabilir bu, başka bir yer olabilir. Hani ama e, bu yükselmeyle ilgili, yani Hani birinci kattayken belki üçüncü kata çıkacaksınız, terfi edeceksiniz gibi düşünebilirsiniz ve bu çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız sevgili takipçiler. Sizi çok üzmüş bir insan var. Bu insanla yakın zamanda oturup neden olduğunu, neden bu duruma geldiğinizi böyle kavga etmeden, tartışmadan sadece sakinlikle oturarak konuşacaksınız. O insanın da sizinle gerçekten konuşmaya ihtiyacı var. Belki de bir takım şeylerde pişmanlık duyuyor, pişmanlık yaşamış olabilir. Bu kişiyi dinlemeniz sizin için de belki de iyi olacak. Konuşarak çünkü bir takım şeyleri çözebilirsiniz sevgili takipçiler. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Evet, tabağınıza bakıyorum. Yine hane, yine ev gözüküyor. Yani şöyle değerlendirmek istiyorum. Gerçekten evcimen bir insansınız, evcimen bir kişisiniz. Aile hayatına önem veren, düşünen, aile değerlerine gerçekten çok önem veren bir insansınız. Hayallerinizin şu ana kadar biraz zorluklarla da olsa bazılarını gerçekleştirmişsiniz. Ama dediğim gibi işinizle alakalı çok böyle bir azim göstererek, tecrübelerinizi böyle pekiştirerek bir yükselme aşamasında olacaksınız. Yine böyle hemen olmuyor. Böyle yine hayatınızla ilgili böyle engebeli, yani inişler çıkışlar yaşayarak, böyle bekleyerek, bazı şeyleri belki de sabrederek elde edeceksiniz. Hani böyle olunca zaten tadından yenmeyecek. Hani bu şekilde de, değerlendirmek istiyorum. Hani çünkü sizin istediğiniz ve sizin çabanızla oluyor, sizin oluyor. Bu aslında insan hayatındaki en gurur verici şey. Çünkü kendi azminizle bir yerlere geliyorsunuz, başarılar sağlıyorsunuz. Kendi paranızı kendiniz kazanıyorsunuz. Hep hanenizle ilgili yatırımlar düşünüyorsunuz. Yani evinizle ilgili, aileyle ilgili yatırımlar düşünüyorsunuz. Bir konuda böyle çok, nasıl söylesem, çok böyle işte dönmüşsünüz, dolaşmışsınız, böyle bir kişiye sormuşsunuz, karşınızda bir insan var. Hatta bu insanla zaman zaman çatışma haline girmişsiniz ama hayatla ilgili sanki yapmanız gereken bir şeyi böyle bir insana kafasına vura vura böyle anlata anlata bir zorlukla sanki kabul ettiriyorsunuz. Hani onun aslında onayı sizin için çok önemli. Bu aile büyüğünüz, yakınınız, babanız, anneniz, kardeşiniz olabilir. Ama dediğim gibi siz kendi başınıza buyruk yaşamıyorsunuz. Aile hayatına, aileye çok önem verdiğiniz için onay almak istiyorsunuz ve bu onayı zor da olsa bu insandan alacaksınız ve Belki de ondan sonra böyle farklı bir şekillendireceksiniz yönünüzü. Kendi yönünüzü kendiniz çizeceksiniz. Yine de e, kırmak, küsmek, insanlara böyle arka dönmek, hele ki ailenizi kaybetmek, onlara onlardan kopmayı hiç istemiyorsunuz. Çünkü güçlü bir bağınız var e, ve bazı şeylerin de kolay elde edilmeyeceğinin bilincinde olan bir e, karakteriniz, bir yapınız var sizin. E, burada bir motor çıkmış. Yani motora karşı bir heves, bir e, hani istek olabilir. Belki motorla ilgili bir sıkıntı, sorun da yaşamış olabilirsiniz ailenizle. Hani korkuyor olabilirler. İşte motoru riskli görebilirler ama bir motor sahibi olacaksınız sanki. Çünkü böyle küçük bir hayal belki ama e, kafanızın bir köşesinde böyle bir düşünceniz e, var zannediyorum. Çünkü bir motor çıkmış burada. E, yine dediğim gibi e, kopma yok. E, belki bağlarınızı daha da güçlendireceksiniz. En güzeli zaten e, konuşarak bazı şeyleri halletmek, e, konuşarak yoluna sokmak e, istiyorsunuz ve böyle de olacak zaten, istediğiniz gibi olacak. E, aslında inatçı değilsiniz ama hani istediğiniz şeyden de kolay kolay vazgeçmeyen bir e, kişiliğiniz var. Hani istediğiniz zaman e, olduracak, yani olması için her şeyi yapabilirsiniz. E, ve olduruyorsunuz da, yani karşıdaki insanları da kabul ettiriyorsunuz, oluyor da. Sadece dediğim gibi e, bir takım böyle konuşmalar, bazen e, tatlı atışma da olabilir. Hani belki sizin iyiliğiniz için, sizin e, gözünüzden değil de o kişi, karşınızdaki kişinin e, farklı bir e, gözlemiyle böyle bazı endişeleri olduğu için belki e, bir sıkıntı yaşadınız aranızda ama dediğim gibi tatlıya bağlanacak e, bu durum sevgili takipçiler. E, ve e, size e, güzel bir gelecek bekliyor. Hep çatı, hep hane çıkıyor çünkü. Hani evinizle ilgili yapacağınız yatırım, işte yenilikler, güzellikler hepsi yolunda gidecek, yolunda ilerleyecek. Sadece iş konusunda dediğim gibi biraz zamana ihtiyacınız var. Çalışmışsınız, yoruluyorsunuz fakat bunun karşılığını da en güzel şekilde alacaksınız sevgili takipçiler. Ve ben beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için size çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Güzel yorumlarınız için de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Her şeyden önemlisi sağlıkla kalın, hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.